Kaydımı hızlıca başlatıyorum. TikTok'a da hemen görüntü paylaşımını yapalım. Aa, şunu değiştirmeyi unuttum. Bir 5 saniye bekleteceğim, hemen geliyorum. Şunlara PAP 2 yazalım da karışmasın. Dur, yanlışı mı siliyoruz? Hayır. Neyse, PAP 2 PAP 2 3. Daha da bir dakika. Şurada mı yanlış oldu? PAP 2 3. Tamam. Bunu da mı silemiyoruz? Tamam. OBS sıkışmış. Düzeltmek lazım sonra. Kaydımı başlattım arkadaşlar. TikTok'a görüntümü verdim. Yeni oyun diyelim ve başlayalım. Ben 2 dakika çıkıyorum. Bir arkadaşım bana yazıyor şu an. Tamam, kapımız açık. Geri gelmeyi unutma hızlıca. Hey George, versene borç. Olmaz Michael. Bende de yok. Bence de yok. Tüm gün sevin. Kendime abur cubur almalıyım. Acıktım. Bir yandan da su içeriz. Yeriz yeriz. Yayında yemek yemek yasak değil. Ekran takıldı mı bana mı öyle geliyor? Takılmamış arkadaşlar. Artık space'e basıp geçtim. Geçmiş olsun. Ara sahneyi kaçırdık. Kendimi ayı gibi hissediyorum. Bir dakika, buradan çıkalım ve tekrar başlayalım. Çünkü çok şey kaçırmışız. Hiç ayı gördüğümü hatırlamıyorum. Görüntüm takılıyor ya. Az önce de mavi yerde takılmıştı. Hep beraber beyaz ışığı gördük. En iyisi geçmek. Ne yazık ki baştaki videomuz yok arkadaşlar. Ama hepiniz oyunu ezbere biliyormuşsunuz. O yüzden bu kısmı geçiyorum.
Samsun'a geldin mi? Zor soru sordun. Hayır diye biliyorum. Ama ileride gelir miyim? Kocaman yayıncı olursam neden olmasın? Yani sayın burada mesaj atan insanlara sesleniyorum. Yanımda durup beni desteklemeye bırakmazsanız ben de yayınları bırakmam. Ama siz beni bırakırsanız ve buradaki kitle küçülmeye devam ederse ben yayınları bırakmayı düşünüyorum. Anlayacağınız sırtınızda büyük büyük var. Bir yayıncıyı sırtlanıyorsunuz, haberiniz olsun. Destek olanlara eyvallah, olmayanlara da eyvallah. Ben bu oyunda çok kayboldum ya. Selamünaleyküm abi, görmedim beni. Olur olur yeriz. Gördüm ama yiyeceğim paylaşmayacağım için onu okumadım. Aleykümselam da dedim diye hatırlıyorum. Aynen büyürsem. Yani beni siz bırakmazsanız kişi sayısı da çoğalırsa, ki siz bırakmayınca çoğalır. Lan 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 aşağı düştüm. Eyvallah, kahvaltı yapıyorum. Lan şuna çıkacaktım. Beni geri al. Beni geri al. Aşağı düşmeyin arkadaşlar. Neden diye sormayın. Ben daha önceden düştüm. Asla bırakmam. İnşallah arkadaşlar. Merlin'de bırakmayacak ışık var. Melih ara sıra parlıyor. İnşallah diğer arkadaşlarımız da parlamaya devam eder. Şu üst kata çıkmaya çalışıyorum, haberiniz olsun. Yanlış hatırlamıyorsam yol o taraftandı. Teşekkür ederim desteklediğiniz için. Hah, burası ayrı bir oda. CTRL'ye bas otur. Ben burada başka bir şeyler aramıştım mesela. Burada da vakit kaybetmiştim. Ama yol sandığımdan daha yakınmış. Şimdi kafana doğru bir tane şaplak atacağım, göreceksin kedi. Bak burada da düştüm mesela. 3 kere mi ne düştüm burada da. Bakalım bugün düşecek miyiz? Düşmeme gerek kalmadı. Ha, yakaladı yukarıya doğru. Da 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 da. Arkadaşlar profilimde link var. Gruplarıma ya da hesaplarıma oradan ulaşabilirsiniz. Her türlü grup, her türlü yer, her türlü desteklenecek yere adım atabilirsiniz.
Hayır. Reis benim çıkmam lazım, dersim var. Kolay gelsin Ali. Geri gelmeyi unutma. Müsait vakitlerinizde gelin. Tabii ki de işi olanlar gidebilir. Ama geri gelmeyi unutanlar üzüyor bizi. Arkadaşlar selam vermeden geçmeyelim. Abi sesin yankılanıyor. Arkadaşlar hepinizde sesim yankılanıyor mu? Bir daha oraya ayak basmam. Aa, kafama tüküreyim lan dedim, o kadar nasıl yapacağım? Başkasında da yankılanıyorsa sorun bende demektir. Sadece sende yankılanıyorsa sorun sende demektir. O yüzden sordum, diğerlerinde yankı var mı? Da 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 da. Nihat burada mısın? Korku videoları açmayınca gittim mi yoksa? Da. Lan kedi yukarı çıkıyormuş, yeni gördüm. Yankı yok bende. Yorum delisi, sen bir yayından çık gir yap istersen. Da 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 da. Şimdi Merlin'de de yankı olsaydı ben ayarlarımı kontrol edecektim. Ama sadece sende olduğu için sen bir kontrol eder. Da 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 da. Burada yandan bir giriş olacak ama hangisindeydi ya? Ha bak buradanmış. Burada bir deney yapıldığına dair bir şey hatırlıyorum ama kaset neredeydi kim bilir. O yüzden görmezden gelip geçeceğim. Buralara elektrik takıyoruz. Şimdi diğeri neredeydi? Şuradaymış. Abi şimdi yankı gitti. Ben de diyorum niye gidemiyorum? Tüpün üstüne çıkmışım. Konuşma. Ne demek konuşma? Kafana vurana. Telefonum çalıyor. Lan mavi elim orada kalmış ha. Elimi aldım. Oyunun sesini çok kısmışım. İdare edin.
Da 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 da. Ha, telefon buradaymış. Alo Mehmet abi. Hey hey, beni duyuyor musun?
Kinda lost. I don't want you to die.
Öldüğünü sanmıyorum. Sana yardım edebilirim. Şunu kontrol et.
On the back Ready?
Tüpe bak. Arkandaki duvarda.
You can use that
Ve boom. Şunu kullanabilirsin kapıyı açmak için. Konuşma yeri ileride olması lazım. Konuşma yeri. Telefon. Telefonu bulamadım.
Whoa.
Oo.
Did you do that?
Bunu başardın mı?
I guess that's where Catnap found you. I know you're probably mad at Poppy
Bu tarafları tam çeviremiyorum işte.
but she needs you.
Onun sana ihtiyacı var. Bizim sana ihtiyacımız var.
Mission.
Sen bizim görevimizsin.
We can save.